Mevsimlik tarım işçisi akrabalar arasında çıkan silahlı kavgada 2 kişi hayatını kaybetti, 4 kişi yaralandı. Düzce'nin Gökova ilçesinde Güneydoğu'dan fındık toplamak için Bakacak köyüne gelen Mehmet'le babası Süleyman K. ve diğer akrabaları arasında tartışma çıktı. Tartışmanın büyümesi üzerine 24 yaşındaki Mehmet K. yanındaki silahla babasına ve akrabaları Mehmet Mevlüt, Mihriban K., Fatime ve Emine T'ye ateş etti. Daha sonra kendisini vurdu. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda ambulans ve jandarma ekibi sevk edildi. Olay yerine gelen 112 acil servis ekipleri baba Süleyman K'nın yaşamını yitirdiğini belirledi. Ambulanslarla çevredeki hastanelere kaldırılan yaralılardan Fatime T. de tüm müdahaleye rağmen kurtarılamadı. Zanlı Mehmet'le ağır yaralı Mihriban K'nın durumunun ciddiyetini koruduğu öğrenildi.